Merhaba. Öncelikle hepimizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Bundan daha iyi, halkın gerçekten söz sahipliğini geri kazandığı nice yüzyıllara Türkiye Cumhuriyeti. Kanalın ilk videosu olduğu için kısa bir tanıtım yapacağım. Kanaldaki videolar genellikle oyunlar üzerine olacak. Peki nasıl olacak? Atıyorum, Elden Ring incelemesi değil de Elden Ring ve oyunlarda düşman çeşitliliği gibi belli bir konuyu belli bir oyun üzerinden yorumladığım tarzda videolar. Çünkü videolu inceleme yapmaktansa çok daha çabuk tüketilebilir. Yazılı incelemeler hazırlıyorum zaten Instagram'da. Fikirlerimi görmek ya da oyunlara başka bir pencereden bakmak için Şerif Games hesabıma bakabilirsiniz. Ha, hayır, çok daha çabuk tüketilebilir şeyler istiyorum diyorsanız da Makineye Can Ver Instagram hesabına bakabilirsiniz. Peki kanalda sadece dijital oyunlar mı olacak? Tabii ki hayır. En geniş tanımıyla oyunlar hakkında konuşacağım. Daha iyi anlamanız için kendimce oyunları tanımlayayım. Oyunlar belli bir alan içerisinde, ki bu sanal bir alan olabilir, gerçek fiziksel sınırlarla çevrili bir alan olabilir, kültürel bir alan olabilir. Sadece bu alanda geçerli olan kuralların oluşturduğu ödül ceza sistemleridir. Daha kısa tanımlamam gerekirse meydan okuma diyebilirim. Ortada bir meydan okuma varsa yüzde doksan dokuz bir oyun vardır. Bu tanımın içine sığan neredeyse her şey hakkında konuşacağım. Genellikle oyunlar hakkında konuştuğum bu kanalın genellikle olmayan kısmında ne olacak? Aklıma ne gelirse. Sosyal konular olabilir, beni spesifik olarak rahatsız eden şeyler olabilir, çevremde gördüğüm çirkin şeyler olabilir ki İstanbul'da yaşıyorum ve çok fazla çirkin şey görüyorum. Üretim araçları olabilir, filmler, yemekler olabilir vesaire vesaire. Ben Ahmet. Kanalıma hoş geldiniz.